Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bugün de turşu yapacağız inşallah. Sarımsağı soydum. Sirkesini de hazırladım. Tuzu da burada. Şimdi yapmaya başlayacağız. Ha, fasulyemizi de ayıtladım, yıkadım, haşladım. Soğuttum. Soğuk olacak. Turşu yapacağız inşallah. Şimdi biraz sarımsak koyacağız. Ondan sonra fasulyelerimizi koyacağız. Fasulye turşusu yapıyoruz. Bunlar turşuluk fasulye. Bahçemde oluştular. Ben de dedim biraz turşu yapayım. Hem de sizinle paylaşayım dedim. Basmaya gerek yok. Böyle, böyle vurunca yerine geliyor. Şimdi biraz daha sarımsak atacağız. Heh. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü durumda turşu yapmak. Böyle yerleşiyor böyle. Elinizle bastırmayın. Bastırırsanız fasulyelerin şekli şemali gider. Fasulye turşusu nasıl yapılır? Yapalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Güzel olur inşallah. Ben yine yapmıştım. Çok güzel oldu. Evet, sallayınca yerine geliyor. Tam da karar geldi fasulye. İşte böyle arkadaşlar. Benim bunlar fasulye. Turşuluk fasulyeydi. Çok güzel. Çok güzel turşusu oluyor arkadaşlar bundan.
İşte biraz da yine sarımsak. Çok aşırı sarımsak götürmüyor bu. iki üç tane sarımsağınız olsa, üç top sarımsağınız olsa yeterli. İşte şöyle üç tane sarımsak soydum ben. Sizin tabi isteğinize göre. Ben çok da sarımsaklı sevmiyorum. Aşırı. İşte böyle arkadaşlar. Turşumuzu yaptık. Allah hayırlı yemek nasip eylesin ya Rabbi. Tam da karar geldi fasulyemiz. Şimdi arkadaşlar ee, bu dört buçuk kilo şey kabımız dört buçuk kiloya dört buçuk e, yemek kaşığı tuz koyuyorum. beş olsaydı beş koyacaktım ama bu dört buçuk kilo. iki. Ha, bu da üç. Bu da dört. dört. Azıcık daha koyalım. dört buçuk. dört buçuk bardakta kaşıkta tuz koydum. İşte arkadaşlar böyle güzel oldu. Turşu güzel olur inşallah. Şimdi de arkadaşlar bir su bardağı, bir su bardağı da sirke koyuyorum. Sirkesini de koydum. Şimdi sıra suya geldi. Suyu da içme suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Terkos suyu güzel olmuyor. Turşumuz bozulabilir. Heh. Bu içme suyu. Aldığı kadar da su koyacağız arkadaşlar. Ne kadar alırsa. Suyunu da kendiniz ayarlarsınız. Hani kabına göre.
Benimki yedi bardak su aldı. Siz de kendiniz ona göre ayarlarsınız. İşte fasulye turşumuz hazır. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Şimdi ağzını sıkıca kapatacağız. Sıkıca kapatacağız. Bu biraz kapanmadı. Tam kapatacağız arkadaşlar. İşte turşumuz hazır. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ee, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Turşularınızı da koyun. Şimdi tam fasulye zamanı. Hadi eyvallah.